Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Demirel Medya geri döndü. Evet, Demirel Medya geri döndü. Ve biz böyle takımlar giyindik. Bende bir tane ceket var. Bende böyle bir tane takım var. Böyle etekli üstü takım. Bende de böyle bir tane pijama üstü var. Daha yeni kalktığımdan dolayı pijama giydik. Evet, yarın çekimlere başlayacağız. Demirel Medya geri döndü. üç yüz abone olunca soru cevap yapmayı düşünüyoruz. Biz normalde bu kadar az kişi değiliz. Normalde bir sürü Barbie ailesi var. Evet, çok güzel diziler çekeceğiz. Bu dizinin ilk önce ilk üçümüz tanıt, tanıtmak istedik. Evet, ben birinci ana karakter, yani evet, yani birinci ana karakter denilmez. Aslında hiçbirimiz birinci, ikinci, üçüncü ana karakter değil. Yani eh, evet öyle. Ben e, küçük kardeş, yani en küçük kardeş rolünü, rolünü alıyorum. Ben abla rolünü, ben de anne rolünü alıyorum. Ve şimdi artık bizim kanalımıza devam ed- yani bu Demirel Medya'da devam edecek olan Elif'le konuş e, Elif'e konuşma hakkını vermek istiyoruz. Arkadaşlar merhaba. Evet, e, böyle ta, e, canlarımız karşıladı. Bu arada bir yanda kuşa bakıyorum. Şu, şu, tam şu yanda kuşumuz var işte, sağda mı solda mı? <laughs> Neyse. E, Demirel Medya arkadaşlar geri döndü ama bir tek ben olarak. Evet. Kendim şu anda tanıtmak istiyorum. Ben şu anda üçüncü sınıfım. Ben, ben baktım şöyle bebektim ama şu anda gördüğünüz gibi üçüncü sınıfım. Umarım böyle beğenmişsinizdir. Bu arada bu kıyafetleri de ben yaptım bunları falan. Çok güzel oldu bence. Şunu kaç saattir uğraşıyorum. Böyle bunu şey yapmak istiyorum. Bakın şuraları cımbız falan var. Neyse. He, evet evet. Bu karakteri diyorum ki artık bana şu kıyafeti yap diyorum. Şu pijamayı yap diyorum. Yapmıyor. Evet ama dün falan oldu değil mi? Aynen aynen. Ama şimdi şu ve şu ceketi bugün yaptım. Ay, şu, yani şu ceketi. Neyse, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Ee, yani böyle iki dakikalık videolarımız olacak tabii ki. Aha, aha, kafam. Gel kalk bakayım, elimi tut. Tabii ki arkadaşlar böyle videolar gelmeyecek. Yani iki dakikalık videolar falan gelmeyecek. Genellikle on yirmi dakikalık falan videolar gelecek. üç yüz abone olunca soru cevap yapacağız. Sen demiştin değil mi? Evet. Bu arada arkadaşlar bunların gerçek isimlerini söylemek istiyorum. Aslında oyundaki isim, yani dizideki isimleri de aynı ama annemiz Ceyda. Evet. En şeyimiz yani e, en küçük karakter Bahar ve abla İpek. Evet. Karakterimiz bunlardı gördüğünüz gibi. Tekrar tanıyalım. Ay çok yakın oldu böyle. Ablamız İpek.
En küçük kardeş. Aslında en çok ben bunu oynatacağım rollerde. Çünkü bu en çok sevilen karakter gibi bir şey olacak. Ee, Bahar. Bir dakika. Ve anne rolü alan koca yürekli Ceyda. <clears throat> Neyse. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar karakter videomuzu. Neyse böyle. Bu arada size hemen kuşumu da göstermek istiyorum. Arkadaşlar böyle kafesini açtık. Şey yapsın diye. Hatta kafesini kapatalım. Şimdi uyusun artık. Bakın burada böyle çok tatlı. Adını daha koymadık. Erkek, cinsiyeti erkek. Belki yorumlara yazarsanız oradan seçerim. Hmm, veya da en çok se- sevilenlerden şeyini koyacağım. Bakalım kim şey yapacak. Bu arada arkadaşlar bin abone olunca yüzümü göstermeyi düşünüyorum. Herhalde iki bin olunca. Böyle bu arada çok tatlı değil mi ya? Çok seviyorum. Şöyle yakınlaştırayım da. <laughs> Neyse. Şu an bugünlük videomuz bu kadardı. Tekrar hemen kızlara dönelim. Arkadaşlar açıkçası kuşunu bizden daha çok seviyor. Bu yüzden çok şeyim ya. Bu yüzden çok üzülüyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada bu kıyafetleri göremeyeceksiniz. Bunda bu kıyafetlerin gelmesi başka bir senaryoyla olacak. Hatta düşünün bakalım acaba alışverişle mi gelecek, birisi mi getirecek, yoksa böyle birisi falan mı satacak, yoksa annesi bir tane kıyafetini falan verip mi yapacak? Bunların arasından düşünün. Sizce ben hangisini yapabilirim ve beni iyi tanıyorsanız eğer bilirsiniz. Böyle bir, iki, üç. Bunların arasından birisini seçin. Diğerlerini seçmeyin. Ee, şimdi size seçenekler sunacağım ya da onlardan seçin. Orada dört dakika olmuş. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Demirel Medya sizi çok seviyor.